Peki. Gerçekten çetin bir mücadele bekliyor her daim, her zaman olduğu gibi Türkleri, Türkiye'yi, ülkemizi ve Müslümanları. Peki şimdi kimilerine göre üçüncü Dünya Savaşı fiziken çatışma olarak başlamayacak. Şu an başladı ve biz içindeyiz üçüncü Dünya Savaşı'nın kültürel olarak bizim görmediğimiz manyetik, manyetik dalgalarla veya değişik durumlarla biz bir savaşın içindeyiz aslında psikolojik olarak. Orman yangınlarını sormak istiyorum şu anda. Bu manada çok ülkemizde gündemde ne yazık ki ciğerlerimiz yanıyor. Yeşil vatan tabirinin de aslında burada oluşturulması ve bunun e, öğretilmesi gerekmekte aslında. E, orman yangınlarının doğal kendi halinde e, çıktığını düşünüyor musunuz? Veya insan faktörü derken gerçekten sorumsuzluk olarak mı çıkıyor insanlarda, bilinçsizlikten mi, yoksa üçüncü Dünya Savaşı'nın bir tezahürü müdür bu?
Bakın, tek dünya devleti bir plan içinde. Bununla ilgili çok kitaplar yazdım. Bizim tek devletimiz Türk devletidir. Tek vatanımız Türk vatanıdır. Tek milletimiz Türk milletidir. Bakın, burada bir şey söylüyorum. Biz tek dünya devletinden bunların küresel şeytanı, sermayenin devletini anlamıyoruz. Onlar kendileri için bir dünya kuruyor. Bu dünyada tek para, tek devlet, tek millet, tek din. Bunların dini de malum. Yorum yapmak istemiyorum. İşte bu düzeni kurabilmek için dünyada Illuminati dediğimiz bu çatının tepesindeki göz, yani şeytana tabi olanlar diyeyim, biraz bilimsel olmasa da hakikattir bunlar. Bunlar dile getirilmiştir. İşte bu düzen şu anda istiyor ki dünyada dünyayı biz idare edelim ve bize köle olan bir beş yüz milyon insan kalsın. Gerisi zaten öldürülmelidir diye kitaplarına yazmışlar. Onun için öldürüyorlar. Çocukları dahil yani. Bu bir gerçek. Bunlar anlatılmalı artık. Dolayısıyla bunu yapmak için de e, sizin Allah'ınız sizi aç bıraktı, sefil bıraktı. İşte e, geri kaldınız. E, ahlaksızlık, hırsızlık, korupsiya, her şey var sizde. Bakın Avrupa'da savaş var mı? Berlin'de var mı? Paris'te var mı? Londra'da var mı? Niye? Siz burada. Onun için sizin Allah'ınız haşa sümme bunu yapamıyor. Biz sizi idare edeceğiz. Size akıllı şehirler kuracağız. İşte dijital sisteme getireceğiz. Sizi çipleyeceğiz. Siz artık hibrit tohum, ata tohumu değil, onlar sahte tohumlar. Onlar hastalıklı, mikroplu. Ben Amerika'da tohum standartına giden tek Türk'üm. Tarım çiftliklerinde çalışan tek Türk'üm. Böyle bir tohum yapacağız. Mesela şu an Türkiye'de organik raporu almak için epter tohum kullanmanız lazım. Adam esir almış seni.
Dolayısıyla bu düzeni kurmak için işte ete gerek yok, yapay et lazım. Yani yapay et lazım, yapay gıda lazım ve bunlara başlayacak. E bunu yapabilmesi için insanı kontrol etmesi lazım. İnsanı kontrol etmesi için dijital sistemin işte beş buçuk altı G'lerin sınırsız olarak ulaşması lazım. Bunun ulaşması için ağaçların olmaması lazım. Ağaçlar bir emisyon çeker. Bakın şimdi ben şimdi buradayım. Ağaçların büyük elli metrelik ağaçların, çamların üstleri kurumuş. Niye? G S M dalgaları onları kurutuyor şehirlere inerken. Dolayısıyla bunlar engel oluyor. Bunların yakışında evet doğru mesela Sayın Cumhurbaşkanımız da dedi. Bunlar dedi yüzde doksan sekizi insan kaynakları. E o düğmeye lazere basan insan. Bana öyle Yeni Akit'teki köşeme ihbar attım, öyle fotoğraflar geliyor ki çamın gövdesi lazerle yakılmış. Başka etrafında yanan bir yer yok. Ama meyveli ağaç olduğu için tutuşmadığından orman yanmamış bakın. Kaç tane ağaç var? Medyada var birkaç resim bugün attırdık. Bakın bunlar planlıdır. Ama bizim içimizde bu sekülerist bilim adamları Allahsız, kitapsız, kanıta dayalı diyorlar. E canım.